Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir önceki videoda bahsettiğim gibi çok yakın tarihli bir seyahat planım var. Yurt dışı seyahat planım var. O videoda da size söylemiştim. Bu seyahatle ilgili hazırlık aşamalarından size aşama aşama ne yaptım, ne ettim, ne tür hazırlıklar yaptım, bunların videolarını çekeceğim. İlk videomuzda da sizler için iki ana konum var. Bunlardan birincisi bir seyahat listesi çıkarmak. Yani seyahat, daha doğrusu şöyle, seyahatte yanınızda götüreceğiniz şeylerin listesini çıkarmak. İkincisi de seyahatteki en önemli güvenlik konusu. Şimdi seyahat listesi dediğimiz zaman birçoğumuz spontane olarak çıkarız. İşte elimizin altında bir şeyler gelir. Bunları atarız çantamıza. Ya da böyle yaşınız gençse iki tane tişört, bir tane kot pantolon veya bir tane şortla günü kolayca geçirebilirsiniz. Ama benim gibi ileri yaşta bir gezginseniz, daha doğrusu ileri yaşta gezmeye başlamış biriyseniz bazı alışkanlıklarınızdan vazgeçmek gerçekten çok zor oluyor. Günlük rutininiz içerisinde bulunan bazı şeyleri yanınızda mutlaka götürmek istiyorsunuz. Hatta bunların bazıları yanınızda olmadığı zaman size sıkıntı verebiliyor. Yani hiç ihtiyacınız olmayan bir şeyin bile yanınızda olmasını istiyorsunuz. Çünkü bir anda orada ihtiyacınız olunca ya ben bunu niye almadım olayına dönüyorsunuz. Bulması problem olabiliyor. Ne bileyim, bulsanız da mesela buradan atıyorum basit bir ıslak mendili işte 8-10 liraya alırken orada bir ıslak mendile TL'ye çevirdiğiniz zaman 35-40 lira ödüyorsunuz gibi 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 bir sürü böyle şeyler başınıza gelebiliyor. Bunu önlemek için benim tavsiyem, fotoğraflarını da bir yerlere eklerim. Benim şöyle hiçbir şey atlamamak adına 3 sayfalık bir seyahat listem var. Bu şöyle uzaktan uzaktan gösteriyorum size çünkü bunların üzerinden tek tek geçeceğiz bu hazırlık aşamasında. Bu listeyi çıkartırken birçok yabancı vlogu araştırdım. Yabancı blogu araştırdım. Birçok seyahat yazarının yazılarını okudum, videolarını izledim vesaire derken bir liste oluşturdum. Bu listeyi oluştururken güvenlik unsurlarına dikkat ettim. Orada ihtiyacım olabilecek kozmetiklere, temizlik malzemelerine dikkat ettim. Gene oradayken lazım olabilecek hijyen malzemelerine dikkat ettim. Gittiğim zaman içerisinde hava durumuna göre alıp alamayacağım kıyafetlere göre dikkat ettim. Ve Bana hemen hemen bu seyahatte oradan yani ihtiyacım olmadan rahatlıkla seyahat yapabileceğim liste ortaya çıkarmamı sağladı. Bu listeyi de hazırlarken hem kış hem yaz hem bahar, yani 4 mevsimi düzenleyerek, düşünerek plan yaptım. Böyle 3 sayfalık, aslında birçok kişiye göre fazla abartılı gibi gözüken bir liste oluşturdum ama teoriye baktığınız zaman işte çok detaylı bir liste. Zaman içerisinde siz bu listeyi azaltacaksınız ama benim herhalde bulduklarım içerisinde tam detaylı, dibine kadar yapılmış bir liste oldu. Kendinize tavsiyem mutlaka ve mutlaka eğer sürekli ki yurt dışına çıkmayı planlıyorsanız mutlaka bir liste yapın. Bu listeyi zaman zaman güncelleyin. Bilgisayarınızda tutun, telefonunuzda tutun, nerede tutarsanız tutun, zaman zaman güncelleyin çünkü ihtiyaçlarınız değişecektir. Ama bu liste olmadan, bu tarz bir liste olmadan yola çıkmamanızı tavsiye ederim. Hele ki benim gibi İngilizceniz yetmeyen biriyseniz, yetmeyen <laughs> biriyseniz, evet böyle söyleyeceğim, İngilizcem çünkü çok yeterli değil. Bu tarz şeyleri orada nereden bulacağınızı öğrenmek, gitmek, almak, etmek çok zor oluyor. Hele ki ilaç gibi malzemeler, yani ilaçları almak yurt dışında çok büyük bir problem. Siz hastanızın çaresinin olduğunu biliyorsunuz ama onlar kompakt olarak değerlendirip işte tekrar muayeneler vesaireler falan filan bir sürü gidiyor. O yüzden bu listeleri hazırladım. Tek tek bu listelerin içerisindeki bazı kısımların hazırlık videolarını çekeceğiz. En sonunda valizi komple toparlayıp yola çıkmaya hazır olacağız. Peki bu valizin içerisinde olması gereken, daha doğrusu bir seyahatte olması gereken en önemli şeyler neler? Evraklarınız arkadaşlar. Şimdi teknikte bakarsanız bir pasaportla gitmek size yeterli gibi gelebilir ama hayır değil. Bir pasaport ve uçak biletiyle gitmek yeterli gibi gelebilir ama değil. Birçok vlogger veya blogger olsun bu konularda böyle genelde üstünkörü şeyler söylerler ama gerek gümrükte, pasaport kontrolde, gerekse şehir içinde memurlarla karşılaştığınız zaman sizden farklı taleplerde bulunabilirler çünkü siz turistsiniz. Mesela gümrük memurları bize, hiç unutmuyorum, İskoçya'ya gittiğimiz zaman da mesela evraklarınızı kontrol ettiler, hiçbir şey talep etmediler ama bir anda saçma bir soru sordular. Dedim ki bize denk geldi. Yo, bizden sonra da mesela birkaç kişi takip ettim. Onlara da böyle abuk subuk sorular sormuşlar. Bu soruları sormayabileceği gibi sizden mesela direkt dönüş uçak biletinizi görmek isteyebilir. Ya da ne bileyim Kalacağınız otellerin konfirmelerini görmek isteyebilir. Bu yüzden bu tarz evrakların mutlaka mutlaka elinizin altında olması gerekiyor. Bunun haricinde de oraya gittiğiniz zaman mesela pasaportunuzu, cüzdanınızı vesaire koyduğunuz çantayı çaldırabilirsiniz. Bu durumda sizin karşıdaki kişiye kim olduğunuzu ispatlamanız gerekiyor ama elinizde hiçbir belgeniz yok. Ne yapacaksınız? Bu belgeleri bir şekilde sağlamanız gerekiyor. Peki bunları nasıl sağlayacağız? Öncelikle bu belgelerin hepsinin iki çıktısını alıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle niye iki çıktısını söyleyeyim. Bunların mutlaka hem üstünüzde taşımanız gerekiyor hem de valizinize koymanız gerekiyor. Şimdi bu evrakları taşıyacağınız iki yöntemden biri bu. Yani bu evraklar birincisi yanınızda sürekli olacak. Dediğim gibi yolda polis memuru sizi çevirebilir. Gümrük memuru size sorabilir. Mutlaka o yüzden bu evraklar yanınızda olacak. Çantanızı çaldırdınız. Bu evrakların yedeği valizinizde olacak. Çünkü polise kim olduğunuzu, hangi ülkeden geldiğinizi, uçak biletinizi, vizenizi hiçbir şey ispatlayamazsınız. O yüzden mutlaka bu evrakların birer fotokopileri çantanızda olacak. Valizinizde olacak daha doğrusu. Mutlaka bu evrakları cep telefonunuza fotoğraf olarak bir dosyaya kaydedeceksiniz. Ve dördüncü olarak da yapacağınız en son şey de bu evrakları mutlaka kendinize mail atın. Şimdi bu kadar neden detaylı diye soruyorsanız şöyle söyleyeyim. Sokaktasınız, cüzdanınız çalındı. Dolayısıyla evraklarınızı başka bir, yani cüzdanınızı taşıdınız, çantanız komple çalındı. Dolayısıyla ne oldu? Çantanızdaki evraklarınız gitti. Telefonunuzdaki evraklarınız da gitti. Ne yapacaksınız? Valizinizdekilere ulaşmaya çalışacaksınız. Valizinizdekilere ulaştınız, olayı çözdünüz. Okey, bir noktaya kadar. Valizinizdeki evraklara da ulaşamadınız, bir terslik oldu. Cep telefonunuzda dosyada internet adresiniz de var. İnternet adresinizden indirmeniz gerekiyor. İnternetiniz de çekmiyor. Yani aslında bu dört yöntem de birbirini korumak amacıyla yapılı olan şey. Yani biri yoksa biri, diğeri yoksa diğeri. Şimdi Avrupa ülkelerinde pek mutlaka bir şeye ulaşırsınız. Yani ama özellikle Hindistan gibi uzak doğu ülkelerinde ne bileyim Malezya, Tayland gibi ülkelerde işte internetiniz olmayabilir, telefonunuzu olmayabilir vesaire vesaire. O yüzden yani alt üstü bir 3-5 tane kağıt taşıyacaksınız. Benim tavsiyem kesinlikle taşımanız yönünde. Taşımamak size kalmış. Tur firmaları bunları size söyler. Hani mutlaka bir şeylerinizin ikinci nüshasını, fotokopisini alın diye. Hatta bize de söylediler. Biz ilk İskoçya'ya gittiğimizde dediler ki evraklarınızın iki tane fotokopisini çıkartın diye. Biz de çok affedersiniz mal gibi hepsini böyle çıkarttık. Üst üste pasaportun arasında falan saklıyoruz. Sonra işte bir gün otururken kaldı. Niye dediler bu şekilde saklıyor? Dedim öyle dediler turdan. Ya dediler bunu birini çantanızda birini valizinizde taşıyacaksınız. Tabii ben zamanla araştırınca işte cep telefonuna kopyalamak veya internette kopyalamak diye bir şey oluştu ortaya. Çok konuştuk. <laughs> Neyse. Şimdi bu evraklar neler diye üzerinden basitçe geçiyoruz. Hızlı hızlı geçeceğiz. Bir kere mutlaka pasaport fotokopinizi bulunduruyorsunuz. Bunu hem kaybolması amaçlı hem de gittiğiniz otel mutlaka sizden, eğer kendiniz konfirm ettiyseniz, hem tur firmasıyla gidiyorsanız onlar zaten önceden ulaştırıyorlar o belgeleri. Kendiniz konfirm ettiyseniz mutlaka gittiğiniz otel sizden pasaport fotokopinizi ister. Çünkü bunu polise de beyan etmek zorunda kalıyorlar. O yüzden kim geldi kim gitti görmeleri gerekiyor. Bundan sonra mutlaka kimliğinizi, Türk kimliğinizi yanınızda taşıyorsunuz ama kimliğinizin de fotokopisini alıyorsunuz. Vize, pasaportunuzu çaldırdınız. O ülkeye vize hakkınız olduğunu ispat etmeniz gerekiyor. O yüzden vizenizin de mutlaka fotokopisini alıyorsunuz. Otel evraklarınızı dediğim gibi gümrük memurları görmek istemeyebilir. Girerken size bir anda sorar otel evraklarınızı nerede kalacaksınız diye görmek istiyoruz diye. Yahut da sokakta gezerken polis bir an bir şey olur sorar size. Mutlaka otel evraklarınızı da bir çıktılarını alıyorsunuz. En önemli şeylerden biri seyahat sağlık sigortası arkadaşlar. Mutlaka mutlaka seyahat sağlık sigortası yaptırıyorsunuz. Seyahat sağlık sigortasının yapılmasının sebebi şu, biliyorsunuz Avrupa'da Türkiye'ye göre seyahat hizmeti almak çok pahalı. Dolayısıyla siz bunu yanlış bilmiyorsam, yanlış bir bilgi vermeyeyim. Öncelikle siz ödüyorsunuz. Daha sonra oradaki faturalarla beraber buraya getirip seyahat şirketi, sigorta şirketten paranızı tazmin ediyorsunuz diye biliyorum. Ama normalde olması gereken sistem budur. Azıcık bir sigortacılık geçmişim var. Hastaneye belgelerinizi verdiğiniz zaman hastane size bu belgeleri istinaden Uluslararası Rönesans Sigorta Birliği'ne başvurur. Oradan sizi hiç uğraştırmadan bu işi sonuçta halletmesi gerekiyor ama tahmin ediyorum ilk yöntemi kullanıyorlar. Yani siz hastaneye ödemenizi yapıp ondan sonra buradan sigorta şirketinden paranızı alabiliyorsunuz. Mutlaka mutlaka seyahat sağlık sigortanızı yaptırın. Bunsuz kesinlikle yola çıkmayı planlamayın.
Uçak biletinizin mutlaka fotokopisini bulunduruyorsunuz. Bunu da atlamayın. Bu da önemli. Dediğim gibi gidişinizi dönüşünüzü isteyebilirler. Valizinize ve sırt çantanıza ne olursa olsun Türkiye'deki adresinizde bulunan ve herhangi bir sağlık probleminizde veya size ulaşılamayacak durumlarda ulaşabilecekleri iki kişinin isim ve telefon numarası bulunan bir kağıt yerleştirin. Ola ki mesela valiziniz havalimanında kayboldu, iletişim bilgileriniz yok. Oradan hemen çantaları açıyorlar. Oradan sizin bir adres bilginiz vesaireniz olan bir evrak arıyorlar. Mutlaka o bilgiyi yazın bir kağıda. Ya da atıyorum çantanız çalındı, valiziniz çalındı, bir yerde bulundu. Polisin vesairenin size kolayca ulaşılabilmesi için mutlaka burada mail adresinizi, telefon numaranızı vesaireniz olduğu mutlaka bir kağıt bulundurun. Bir şekilde size ulaşacaklardır. Son dönemde tabii ki korona olması sebebiyle aşı olmadan yurt dışına çıkarsanız da PCR testi yaptırmanız gerekiyor. Benim aşılarım olduğu için muhtemelen PCR testi ilk başlangıçta istiyorlardı fakat şu anda kuralları değiştirdiler. PCR testi istemedikleri için benim aşı karnemi götürmem gerekiyor. Dolayısıyla aşı karnenizi mutlaka çantanızda bir nüsha elinizin altında, daha doğrusu pasaportunuzun yanında bir nüsha daha bulunduruyorsunuz. Çünkü gümrükte bu aşı karnesini görmek isteyecekler. Son olarak da kredi kartınızın bir fotokopisini çekin. O da şöyle, orada kredi kartınızı çaldırabilirsiniz. Bir şey olabilir. Hani oradaki hemen polise kart bilgilerinizi vesairenizi vermek adına kredi kartınızın da mutlaka bir fotokopisi yanınızda bulunsun. Şimdi ben bu sefer ekstradan bir de müze biletlerim var. Ama dediğim gibi neresi olduğunu size göstermeyeceğim. Şöyle bir tane dosyam var. Ben şöyle güzelce bu evraklarımı alıyorum hepsine. Bunlar benim valize koyacaklarımın nüshaları. Hemen şöyle atıyorum valize, dosyanın içerisine. Müze biletlerimi de şöyle koyuyorum. Bunların günleri ne var? Gittikten sonra lazım bana bunlar. Hemen şöyle dosyamı kapatıyorum. Bu dosyayı hemencecik valizimin en altına koyuyorum. Lazım olana kadar orada. Lazım olmadı olunca çıkartacağım. Dönünce de atık kağıtlarla bir şekilde değerlendireceğim. Ama bu dosyalar sizin kurtarıcınız olacak. Dediğim gibi hani şu kadar taşıyacağınız bir şey. Şunu taşımaktan gocunmayın. Büyük valizle de gitseniz fark etmez. Küçük valizle de gitseniz fark etmez. Sırt çantasına küçücük bir, en kötü sırt çantasında bir zarf içine katlar koyarsınız. Bu işinize çok yarayacak bir şey. Evet, dediğim gibi ilk videoda seyahat listesinden ve güvenlik evraklarımızdan, yani güvenliğimizi sağlayacağını düşündüğümüz evraklardan bahsettik. Bunlar hepsi tercih sebebi. Benim naçizane araştırmalarımdan dolayı tavsiyemdir. Uyarsınız, uymazsınız size kalmış. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.